Merhaba arkadaşlar, Gülsümün El Emeği kanalına hoş geldiniz. Sizinle güzel bir örnekle birlikte olacağız inşallah arkadaşlar. Bu örneği sizin için çıkarttım. Ben çok beğendim. Bu kadar ördüm arkadaşlar. Nasıl yapıldığını, nasıl başlandığını size göstermek istiyorum. Benim yine elimde arkadaşlar orta kalınlıktaki ipim, yine 4 numaralı şişim var. Onunla ördüm. Siz ipinizle hangi kalınlıktaki ipi örmek istiyorsanız ipinizle, elinizin sıklığıyla, gevşekliğiyle şiş numaranızı kendiniz ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Bunu nasıl başlandığını size göstermek istiyorum. Ben küçük bir 15 ilmek ördüm arkadaşlar. 4 sırada ana rengimi ördüm. Şimdi 4 sıradan sonra ikinci rengimi bağladım buraya, düğüm attım. Şimdi nasıl başlandığını size göstermek istiyorum arkadaşlar. Birlikte örelim bakalım nasıl örülüyor. Arkadaşlar bir ilmek alıyoruz böyle. 1 2 ilmek boş bırakıyoruz arkadaşlar. Üçüncü ilmeğimizin en başından, en dibinden çıkartıyoruz şişimizi arkaya. Oradan ikinci rengimizi böyle doluyoruz. Buradan çıkarttırıyoruz arkadaşlar. Biraz ilk almada zorlanıyoruz ama çok zorlanan arkadaşlarımız tığıyla alıp oraya bağlayabilirler. Çift alıyoruz böyle. 1, 2, 3, 4 ilmek örüyoruz. 5. ilmeğimizi örmeden yine aynı battığım yerden şu aynı ilmeğe tekrar batıyorum. İkincisini de oradan çıkartıyorum arkadaşlar. 5. ilmeğimi çift alıp örüyorum. Şimdi hiç ara vermeden yine 1 2 ilmek boş bırakıyorum. 3. ilmeğimin yine aynı dibinden, ilk rengimizin başladığı yerden çıkartıyorum.
Buraya çift alıyorum, örüyorum arkadaşlar. 2 bununla birlikte 3, 4, 5.'yi örmeden yine aynen az önceki yaptığım gibi aynı yerden yine ilmek alıyorum. 5.'yi çift örüyorum. Yine hiç ara vermeden 1, 2 ilmek bırakıyorum. 3. ilmeğimden boş bırakıyorum. Hemen bu dibinden alıyorum, çıkartıyorum ve çift örüyorum. 2, 3, 4. Hemen yine aynen yine çıkartıyorum buradan ve en son ilmeğimizi böyle alıyorum. Bakın örneğimiz çok basit. Bu kadar arkadaşlar. Sonra 4 sıra düz örüyorum. Tersi tersten, ters tarafından hepsini hiçbir işlem yapmadan ters örüyorum. Ön yüzünden de düz örüyorum arkadaşlar. Yine tersi tersten. Şimdi ikinci sıramız arkadaşlar. Örüyoruz ikinci rengimizi. İki tane iki ilmek alıyoruz. Şu üçüncü ilmeği örmeden arkadaşlar tekrar şu geri tarafa ilk sıramızın şu turanjlı kısmından ilmeğimizi çıkartıyoruz. Buraya bağlıyoruz. Burada örüyoruz bunu.
Şimdi yine hiç örmeden şu iki ilmeğimizin arasındaki turanjdan yine ilmek alıyoruz arkadaşlar. Çekiyoruz. Burayı örüyoruz. Yan yana oluyor burası. Yine 2, 3, 4, şu 5.'yi örmeden yine aynı yerden alıyoruz arkadaşlar. 5.'yi örüyoruz, çift alıyoruz. İplerimiz çok gergin olmaması lazım. Çekerken gergin çektirmeyelim arkadaşlar. Biraz serbest bırakalım. Şimdi arkadaşlar yine aynen buradan hiç ara vermeden dediğim gibi birazcık zor değil de şu ipimizi gevşek ve sık tuttuğumuza bağlı ilmekleri biraz zorlanıyoruz. 2, 3, 4, şu 5.'yi almadan tekrar buradan ilmek alıyoruz. Çift örüyoruz arkadaşlar. Yine hiç ara vermeden şu en son ilmeğimden alıp buradan çıkartıp rahat ördüğünüz zaman rahat yapıyorsunuz. Ben biraz kameranın önünde zorlandığım için arkadaşlar biraz almada zorlanıyorum. Sizin zorlanmayacağınızı düşünüyorum arkadaşlar örerken. Şimdi tersi yine tersten. Örneğimiz çok kolay. Bakın. Bir sıra zorluğumuz var arkadaşlar. Her ip değiştirdiğimizde bir de düz gidelim. Örneğimiz biraz daha görünsün. Her renk değiştirdiğimizde ilmeklerimizi bir geriden bir ileriden alıyoruz. Örneğimiz kuruluyor ondan sonra.
Örneğimiz bu kadar arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ters yüzü de böyle. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Başka bir videoyla tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.